Evet, bugün e, İYİ Parti Malatya İl Başkanı bizi ziyaret ediyor. E, ben Hakan Bey'e bu nazik ziyaretinden dolayı teşekkür ederim. İYİ Parti'nin Malatya'daki siyasi faaliyetlerinin son dönemde artarak bir ivme kazandığını, iyi bir gelişme gösterdiğini izliyoruz. Kendi il başkanıyla birlikte bu ivme biraz daha hızlandı, daha görünür oldu İYİ Parti. Ben önümüzdeki süreçte İYİ Parti'ye bu demokrasi mücadelesinde, bu yarışta kendilerine başarılar diliyorum. Umarım e, emekleri boşa gitmez. Bekledikleri siyasi hedeflere ulaşırlar. Şimdiden tekrardan bizim buraya geldikleri için de teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Saygılarımı sunuyorum.
Evet, e, İYİ Parti Malatya İl Başkanlığı olarak Küresel Gazeteciler Derneğimizi ziyaretteyiz. E, bizi kabul ettikleri için kıymetli e, başkanımıza ve yönetimlerine çok teşekkür ediyorum. E, Malatya'daki e, yerel basınımızın veya basınımızın bizim için önemi çok yüksek. Demokrasinin gerçekleşmesi için mutlaka sesimizi duyurmamız gerekiyor. Bu da ancak basın, yayın ve medya kuruluşları üzerinden olacak. Ben emeği geçen tüm kardeşlerime, basın camiasına bu vesileyle başkanımın huzurunda saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum efendim. Basın üzerinden, e, televizyonlardan takip ettiğim kadarıyla çok ciddi miktarda bir konut yapılacak. Türkiye'nin konut ihtiyacı var mı? Evet, had safhada. Mutlaka yapılmalı. Ancak yapım şekli TOKİ üzerinden, e, belirtilen birim fiyatlar üzerinden, e, vatandaşa satış fiyatları üzerinden hesap edilirse Türkiye'de e, ki yani gerçek enflasyon değerleriyle mucize bir şey, mümkün değil. Yani altı yüz seksen bin liraya, yedi yüz bin liraya siz e, işte o üç artı bir veya işte konutları yapamazsınız. Olmayacak bir şey. İnşallah yap- yapılır diye ümit ediyorum. Benim daha çok endişem şu. E, ben çiftçiyim ama e, mühendistim, emekli oldum. Yani az çok hesap kitap biliyorum. Memur maaş katsayısı üzerinden hesaplanacak diye biliyorum. Doğru mu efendim? Her yıl Ocak ayında, Ocak ve Temmuz e, memur maaş zamları belli oluyor. Tabii mevcut iktidarımızın uzaylılarla yaptığı istatistiklerde enflasyon oranları biliyorsunuz yüzde yetmiş çıkıyor. Ama gerçekte enflasyon oranımız nedir? Yaşayanlar biliyor. yüzde iki yüz, yüzde üç yüz oranda bir enflasyondan bahsedebiliriz. Şimdi memur maaş katsayıları üzerinden gidecek olursak iki yüz kırk ay, yani diyelim ki bu Ocak ayında yüzde yirmi beş bir şey verildi. Memur maaş e, zammı verildi. Katsayı ekleme yapıldı. Çarpanları üzerinden gidersek iki yüz kırk ay yirmi yıl mı yapıyor? yirmi yılda efendim yaklaşık on iki trilyon yapıyor.
Yani bu vatandaşı aldatmaktan başka bir şey değil. Diğer bir boyutuyla ben e, hadiseye bakmak istiyorum. Mevcut iktidar e, çeşitli siyasi oyunlarla, algılarla e, şu an süreci yönetip bir şekilde seçime kadar memleketi zinde tutmaya çalışıyor. Seçimi kazanmak için çeşitli e, argümanlar gelişiyor. Bu da onlardan birisi diye, diyedir diye düşünüyorum ve bundan sonra başka argümanları da olacaktır mutlaka. Gerçekçi olmayan, yani reel olmayan şeyler olacaktır. Ee, ikinci boyutunu söylemiştim. İkinci boyutu da ola ki biz kazanamazsak ne yapacak? Mevcut iktidarın kucağına bombayı koyuyor, alın siz yapın diyor. Kıymetli vatandaşlarımıza biz şunu iddia ediyoruz. İyilerin iktidarında, demokratların iktidarında efendim e, yapılır. Hiç sıkıntı değil. Gerekirse bilabedel vatandaşa yapılıp teslim edilir. Nasıl yapılır efendim? Şunu söyleyeyim, yapacağız. Türkiye'nin gayri safi milli hasılası altı yedi tane insanın cebine gidiyor. Yani seksen beş seksen altı milyon insana eşit şekilde dağılmıyor. sekiz on tane insanın cebine akıyor. yüzde otuz ikisinden bahsediyorum. Tabii burada yolsuzluklar var, israf var, irtikap var, suistimaller var. Bunları saymıyorum bile. yüzde otuz iki. Bu yüzde otuz iki Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarımızın hepsine hakça dağılabilir. O zaman herkes daha müreffeh bir hayat yaşar. İşte o yüzde otuz iki ile biz şu an işte yapılmasından bahsettiğimiz beş yüz elli bin değil, belki bir, bir milyon beş yüz bin tane konut yapılabilir. Anlatabiliyor muyum? Yapılsın efendim. Destekliyoruz. Ben e, çiftçiyim efendim. Çiftçi bir ailenin de çocuğuyum. Kendim de kayısı üreticisiyim. E, malum bu yıl e, tarımdaki e, girdi maliyetleri çok yüksek. İnanılmaz yüksek. E, şimdi geçen yıl aynı dönemde çiftçilerimiz altı buçuk yedi T L'ye mazot alırken bu yıl yirmi beş T L'ye, yirmi yedi T L'ye akaryakıt aldılar. Elektrik yüzde üç yüz oranında zamlandı. Bakın geçen Kale ilçemizdeydik. Bir tane vatandaşımız bize bir elektrik faturası çıkarttı. doksan bin T L adamın sulama suyu, e, elektriği, elektrik borcu çıkmış. Benim aynı şekilde kırk yedi bin T L geldi bana geçen ay. Aynı şekilde tarımsal sulamada kullanıyorum. Geçen yıl aynı dönemde ne kadar geliyordu? on bin T L geliyordu. Şimdi girdi maliyetlerinin çok arttığı bir dönemde kayısının fiyatının şu an zannediyorum seksen ila yüz T L arasında iki numara kayısı bahis ediliyor.
Bu fiyat e, iyi mi? Yetersiz ama bir de alıcıyı düşünmek lazım. Yani bunu tüketecek insanların alım gücünü düşünmek lazım. Normal. Toprak Mahsulleri Ofisi bir an önce fiyat açıklaması gerekiyor. Ancak devletin bütçesinde bir e, T L para kalmadı. Yani siz zor günler için o zor akçeler var ya, dar gün akçesi dediğimiz şeyi tükettiğiniz için öngörülü olamıyor, hesap edemiyor ve fiyat açıklayamıyor. Mesele bu. Sadece e, bunda değil, birçok tarım ürünlerinde aynı şeyi yaşıyoruz. Ama e, Malatya'mızda e, kayısı ile ilgili e, ciddi bir altyapı var. Bunu alıp satan insanlar var. Artık vatandaşımız kendisi de öğrendi. Kendi ürününü bir şekilde yıkama, eleme, kurutma, tekrar paketleme marifetiyle, kendi marifetiyle götürüp büyük şehirlerde çok daha güzel fiyatlara satabiliyor. Allah yardımcımız olsun efendim. Asal şirketi zannediyorum AK Parti'nin bir anket firmasıydı değil mi? Evet. Ee, uyduruk, e, uzaylılarla yine şey yaptığım gibi hazırladıklar anketler. Şöyle efendim, Malatya'daki AK Parti'nin oy oranı Türkiye'nin en çok oy kaybettiği sekiz ilden birisi Malatya A K P'nin. Yani yüzde altmış yedi nokta kırk yediden şu anda yüzde kırkların altına düşmüş durumda. otuz dört otuz beşlerde. Önümüzdeki iki üç ay içerisinde bunun bu oy oranının yüzde otuzların altına düşeceğini hesap ediyoruz. Türkiye genelindeki AK Parti'nin oy oranı şu an yirmi yedi buçuk, yirmi yedi yirmi yedi buçuk civarında. Kendi partimizin oyu yüzde yirmi iki, Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyu yüzde yirmi beş civarında efendim. Yani tüm senaryolara göre mevcut iktidar iktidarını kaybediyor efendim. Türkiye'de demokratlar, millet iktidara geliyor. Ucube sistemden, ucube şu partili cumhurbaşkanlığı sisteminden kurtulmak için e, önümüzdeki ilk seçimde vatandaşımız ferasetle götürüp oyunu kullanacak. Toplantıya e, ittifakımızın bir üyesi olarak, Altılı Masa'nın bir üyesi olarak davet edildik. Kıymetli Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanımız davet ettiler bizi. Biz de kendi yönetim kurulumuzdan, teşkilat başkanımızla birlikte iştirak ettik. Kıymetli Genel Başkanımızı dinledik. S T K temsilcilerinin sorularını e, e, aldık, not ettik. E, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal e, Kılıçdaroğlu Bey'in cevaplarını aldık, not ettik. Demokrasi ve hukuk çerçevesinde verilmesi gereken en mükemmel cevapları verdi. Ben kendilerine bir Malatyalı olarak, bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak teşekkür ediyorum. Yeterince doyurdu bizi. İnşallah efendim, e, İktidara geliriz. İnşallah e, biz tek başımıza tabii gelmek istiyoruz ama birlikte de gelirsek bu ülkeyi çok güzel e, idare edeceğimizi, yani demokrasiyi çok güzel gerçekleştireceğimizi iddia ediyoruz. Malatya'mıza bu vesileyle tekrar hoş geldiler diyorum. Kıymetli Genel Başkanımız e, Malatya'mıza biz davet ettik de kendilerini defaten. Farkındaysanız köy köy, ilçe ilçe, memleket memleket geziyor. Türkiye'nin her tarafında. Ee, zannediyorum bu son birkaç gündür Ankara civarında dolaşıyorlar. Biz Malatya'mıza davet ettik. Ekim ayı sonu veya Kasım ayının e, ilk yarısı gibi Malatya'mızda olacaklar diye ümit ediyoruz. Heyecanla bekliyoruz efendim kendilerini.